Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan Usta. Bugün yanımda Umur var. Umur e, benim e, benim değil, bizim önceki kanaldan belki tanırsınız, beni tanıyanlar. Birlikte yapıyorduk. Kendisi sonradan Twitch yayınına merak saldı ve şu anda Twitch yapıyor. Kendisi yayıncı.
Evet.
Güzel paralar kazanıyor. Bu arada konuğum değil, bundan sonra bütün videolar da yanımda olacak. Bu videoluk konuk gibi. Ve ben şu anda e, evet.
Artık birlikte izleyebilirim yani. Sözünü kestim ama.
E, ve biz şu anda Toprak Tatto'dayız. Burada videomuzu çekiyoruz. Sağ olsun Şule abla bizi ağırlıyor. Video çekmemiz için bize müsaade etti. Onun da
Hangisi mal ben karar verecekmişim.
<laughs> olur, olur, bir sorun yok. Ee, bu dükkan içinde dövme yaptırmak isteyenler için de aşağıya bir tane link bırakacağım videonun altına. Oraya da bakarsınız.
Müthiş bir mekan.
Evet, Instagram Instagram adresini bırakacağım.
Tasarımı,
Oradan ulaşabilirsiniz kendisine.
havası.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Ee, geçelim. İlk önce e, konuyu bir alalım.
Şimdi Mal mısın sen çekeceğiz. Mal mısın sen dördüncü bölüm bugün. Mal mısın sen şöyle. Ee, bize kamera tarafından beş tane soru gelecek ve bu gelen beş sorularda biz o anki tepkilerimizi vereceğiz. Bize işte şöyle olsa ne yapardınız, böyle olsa ne yapardınız gibi. Kimin daha mal düşündüğünü Şule ablayla Bircan karar verecek videonun sonunda.
Allah aşkına sorular nerede?
<laughs>
Geliyor.
Ben soracağım o soruları. Soruları bana versene.
İşte <laughs> öyle yani, hadi başlayalım o zaman.
Musk ile Mars seyahati mi yoksa Mark Zuckerberg ile yeni sosyal platform iş ortaklığı mı?
Müthiş bir soru yalnız ha.
Aynen, soru çok güzel ve biraz zor bir soru. Sen cevap versene kanka.
Tamam, ilk önce ben cevap vereyim. Ben Elon Musk'la Mars'a seyahat derim. Yani onu seçerim.
Sen ne kadar malsın. Sen ne kadar malsın ya. E.
Bun, bunun mallıkla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Ee, Mars'a çıkan ilk kişi olursam Elon Musk'la, yani bir şey olur en azından, bir can olmaz mı yani hani?
Hı-hı. Kız düşer kanka.
Şekil alırsın kardeşim.
Dünyada hani Umur Civek Elon Musk'la çıkmış, anladın mı şeye, Mars'a.
Kız düşürürüm sonra falan.
Instagram atarsın.
<laughs> Aynen.
Yani ondan sonra <laughs> bak mesela yani.
Seni Mars'a götüreyim mi? Mars'a çıktım ben. Aa.
Mars'a çıkarız yavrum.
Yani aynen o şekilde yani. Ondan sonraki o ünlülükle zaten istediğim şeyi çıkarırım ben.
Şöyle. Anladım. Şimdi şöyle, e, bitti mi cevabı senin?
Tamam, aynen bitti yani bu.
Ben Mark'ı seçerdim. Neden Mark'ı seçerdim? Mark'ın bir işte kaybetme oranının olmadığını düşünüyorum ben. Çok başarılı bir adam bana göre.
Soyadından kaynaklı.
Soy ismini şimdi söylersem belki söyleyemem de rezil olurum diye söyleyemiyorum.
Ben Mars'a
Ben söyleyemedim zaten.
<laughs> Aynen. Ee, o yüzden e, Mark ile para kazandıktan sonra belki çıkarım varsa. Param olacak çünkü.
Daha kolay çıkarsın oğlum.
Evet. Çok daha kolay çıkarım. Ve e, şirketlerim de olur. Hani bir Mars'a gittim geldim bir şeyim yok, öyle bir olayım ama ben bunun gibi mal mıyım?
ben de ben de Mars'a çıktıktan sonra o ünlülükle e, bir, bir şeyler kurarım yani.
Ee, <laughs> Kim yardım edecek?
Ma- şeye marka mesaj atarım. Ben aa, Mars'a çıkan çocuk değil mi bu? Evet, aa, tamam, onunla da hemen bir iş bağlarım yani.
Orada Türkiye değil kanka. <laughs> Yani ben böyle düşünüyorum, o öyle düşünüyor.
Bircan, sen ne düşünüyorsun bu cevaplarımız hakkında kankacığım?
Bence
Kim mal ol- oldu acaba yani?
bence en mal sensin. <laughs> Kesinlikle en mal sensin.
bir sıfırın.
Şule abla sen ne düşünüyorsun?
Başka seçenek yok mu ya? C. İkisini de istemiyorum ben.
Ama soru hazırlamadık ona.
Daha daha
<laughs>
Daha eğlenceli mekanlar var anasını satayım.
daha güzel daha güzel bir şey
Mars nedir ya?
Basık Doğan'la mı gezmek istersin?
Abi mesela bir Hollanda
<laughs>
Uçacağım orada, sıçacağım bot böyle yuvarlak. Hangi tarafa sıçacağımız belli değil. Düşünsene. Bu ne abi?
Şule ablayı atla, Şule abla kanala girsin.
Hollanda'da beş gün çılgınca of.
Kopuyoruz. Hadi gençler.
Atlıyoruz sabah akşam.
Yani Umur mal çıkıyor salak. Umur mal.
Tamam. Tamam, ikinci soruya geçelim o zaman, tamam.
Tamam, ikinci soruyu öğrenelim lütfen. Soruyu hatırlıyorum ya.
Ronaldo ile halı saha mı?
Evet.
LeBron James ile basketbol mu?
Streetball mı?
Streetball ne ya?
Streetball mı? Ha.
Ya streetball sokakta oynanılan basketbol.
Ha, tamam.
Tamam işte basketbol bu.
Yani.
Tamam. Ben mi cevap vereyim sen mi?
Da, ilk, bu sefer ilk sen ver.
Ya bu şöyle, Umur kendisi basketçi. Ben Umur'un ne cevap vereceğini çok iyi biliyorum bu arada.
Yani.
Ama benim baskete bir ilgim yok.
Beni tanıyan bilir.
Bu arada futbolda fena oynarım. Galatasaray'da Şener'in olma, olmaması lazım. Ben olsam daha iyi. Yedekte dururum en azından. Niye gülüyorsun?
Evet, devam et.
Anladın mı? Ben Ronaldo'yu sırf rezil etmek için halı saha yapardım.
Ronaldo'yu sırf rezil etmek için.
Tabii canım.
Ronaldo'yu rezil ettim. Ben böyle mallık görmedim yemin ediyorum.
Ronaldo'yu. Ben cevap vermeme gerek yok. Galiba cevap vermeme gerek yok.
Kapat kapat oğlum, bir cevap verme. Bir bir kapat.
Ya üçüncüyü sor bari kanka, ben malım ya. Umur'un Umur'un cevap vermesine gerek kalmadı.
Evet. Tabii ki de LeBron James'e streetball oynamak, yani basketbol oynamak.
Lebron'un annesini düşünmek istiyorum ben ya. Diyecek Lebron! <laughs> Niye bakasını gel oğlum.
Barbara ile öpüşmek mi? Yoksa Kim Kardashian'ın poposunu mu tokatlamak?
Soruya bak.
Çok güzel soru.
Cendere cendere cendere.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Kurtlar Vadisi burada.
Ben mi cevap vereyim sen mi?
Ben ee, sevgilim de var ama hangisini desem yırtabilirim?
<laughs> Sevgilim de var ama. <laughs>
Hiçbir şekilde yırtamam herhalde.
Her halükarda sıçtı.
<laughs> O zaman yani cevabım benim Barbara'ydı değil mi? Öpüşme.
Evet.
Tabii ki de ee, onu ya ben Barbara'yla tabii ki de öpüşmek.
Bak Kim Kardashian diyoruz.
Şimdi kıça tokat atmak var. Hani öpüşmek en azından
Duygusal bir eylem diyorsun.
e, tabii ki yani bir hissiyatı var en azından. Hani buraya da ben şaplak atsam oraya da atsam aynı yani bence.
Ben olsam şöyle yapardım. <laughs> Ben olsam şöyle yaparım. Ee, burada biraz nasıl diyeyim, ufkun genişliği önemli. Ben mesela bu şimdi o cevabı verdiği için ben o cevabı vermeyeceğim. Ben de onu düşünürdüm. Ama şimdi onu mal edeceğim. Nasıl mal edeceğim?
Ha, et bakalım.
Ben ee, mesela poposuna şamar atarken bunu medyaya yansıtırdım. Kendimi popülerleştirirdim.
Aa, çok ayıp ama.
Bence çok iyi baba.
Ben ben bunu yapardım.
Bence Oğuzhan Bey daha doğru söyledi.
Ben bunu yapardım.
Ya bunun nesi doğru ya?
Kim Kardashian'a poposuna tokat atan tek insan olarak tarihe geçeceksin.
<laughs> ama ama medyaya yansıtacağım onu.
Oğlum zaten karının bir yılın pornosu bilmem nesi var anasını
<laughs>
Eee işte yani.
satayım. Sen kim köpek ya?
Yani.
Ama abla öyle söylemeseydin keşke.
Ben de öpüşmeli bir öpüşmeli bir story atarım o zaman yani.
Ha Giresun'da popüler olursun bak, bu bir
Ee? Biz Giresunluyuz.
<laughs>
gerçek yani.
Giresunlu. Giresun'u düşünüyoruz şu an.
Tabii tabii Giresun o.
Evet, Giresun'u düşünüyorsak yani.
Evet, Giresun'u düşünüyoruz şu an. Evet, bunun cevabını ben Bircan versin istiyorum ya. Bircan, <laughs> sen ver kanka.
Hangisi? Bircan yani.
Bence Barbara ile öpüşürken snap atmak daha güzel olabilir.
Bence de yani.
Ama o sen onu ilk başta snap demedin ki, Barbar'la öpüşmek dedin sadece.
Ama yani şeye ünlülüğe atacaksan muhabbeti yani.
Tabii canım. Tabii. Abi yani ya zaten leş gibi bir götü var yani. Yani şaplak atsam ne olacak?
Bu soruyu hazırlayanın da var ya.
<laughs> Tamam hani çok iyi ama yani seninki daha mantıklı.
Bu arada soruları soruları benim için Anıl Karakaya hazırladı.
Teşekkür ederim.
Ona da çok teşekkür ediyorum buradan. Ufku çok genişmiş gerizekalının. Kendine iyi baksın. Buradan öyle söylüyorum. Evet, dördüncü soru.
O zaman iki bir mi?
iki bir.
TikTok videolarına senaryo mu yoksa
Ee?
Ajdar şarkısına söz mü?
Şah şah şah, dam dam dam, ar ar ar, şah damar, şah damar, ajdar, ajdar, ajdar.
Ee, ilk sen cevapla o zaman.
Ben ne yapardım? Ben Ajdar şarkısına söz yazsam para kazanamam. Yani şu an tamamen ben para kazanma odaklıyım bu arada, onu söyleyeyim. Hep öyle düşünüyorum.
Aç köpek.
Aynen. <laughs> TikTok'a senaryo yazardım.
Maneviyat hiç yok.
TikTok'ta güzel para kazanıyorlar bu arada. TikToker arkadaşlarım da var. Bir tane arkadaşım var. altmış bin kitlesi var mesela. Aylık altı yedi bin lira para kazanıyor. Allah daha çok versin. Ben TikTok düşünürdüm.
E şimdi aynı, şimdi aynı cevabı versek ne olacak?
Hedef küçük amacı. Ha.
Ben de onu seçsem ne olacak?
Ben az önce ben az önce öyle oldu. Ben de bunu söyledim.
Tamam, o zaman bu cevaptan ilerleyip şöyle bir şey diyeceğim ben. TikTok videosunu ben de tercih ederdim. Ee, normalde şahsen gerçek hayatta <laughs> gerçek hayatta TikTok çekmem.
Götünü açıp twerk yapacak adam.
Başlamam da yani, öyle söyleyeyim. Ama
Çekersin. Zamanı bir gelir ki.
yani büyük de konuşmayayım da şimdi. Ama yani şu anda e, en popüler uygulama olsun, işte kitle bakımından şeyinden olsun, TikTok çok üst bir seviyede, üst bir seviyeye çıktı.
Evet. Evet.
Tabii ki de buna nazaran kesinlikle ben TikTok derdim. Çünkü Ajdar'la hani bir söz yazsam, şarkı yapsam, düet bile yapsam ne kadar yani ne kadar kitleye ulaşırım
Ama oradan şarkıcı da olabilirsin ama onu da bilmiyoruz şu an. Belki çok kitleye ulaşırsın. Bilmiyorum ya.
bilemiyorum. Tabii ki de TikTok'ta daha çok kitleye ulaşırım ve e, hem para olarak hem ünlü, hem ünlülük olarak.
Ben fikrimi değiştirebilir miyim?
Hayır.
Hmm, tamam.
Bir cevap hakkınız var.
Tamam.
Hem de ünlülük olarak yani o şekilde ben
Tamam Şule abla, hadi ikimizi de göm de biz bu soruyu geçelim ya.
aynen kimse de puan alamasın.
Kim?
Niye absürük absürük sorular böyle?
<laughs>
Çeken arkadaşa selam olsun.
Mantıklı.
Tamam ya, ben soruyorum. Bir hayvan olsaydınız hangisi olurdunuz?
Biraz yüksek sesle alabilir miyiz?
Tabii ki. Bir hayvan olsaydınız.
Hangisi olurdu?
Hangisi olurdunuz, neden?
Aa, bir hayvan olsaydım hangisi?
Güzel soru. Bir hayvan olsaydık ne olurdu?
Şimdi ha, aslan diyeceğim, o ormanın kralı mıralı muhabbeti yani. Ama
Merzivan eşeği.
<laughs> Ben ne olurdum? Ya şimdi ben söylerim de gülersiniz ya. Daha farklı bir şey düşünüyorum.
Bok böceği.
Hadi söyle söyle.
Ya ben hayvansam dilim zaten yok. Konuşamıyorum. En azından insanlara faydam olsun diye herhalde inek olmak isterdim. Süt falan veririm işte.
Ya mantıklı cevap yine. Ne bileyim, faydası
Ne bileyim
Ne
olacak yani.
faydam,
olacaktı?
İnek.
inek olurum yani.
İnek.
Süt veririm.
Güzel güzel. Mantıklı.
Şey yaparım.
Mantıklı mantıklı. Güzel mantıklı.
Zaten dilim yok. Anladın mı? Köpek olsam ne yapacağım?
Yani ben ben maymun olmak isterdim galiba.
Sadece gezerim.
Tam benlik bir şey zaten.
Sen zaten maymunsun oğlum.
Maymunlar çünkü bana çok şey e, çekici bir hayvan geliyor
Sempatik
Bizim hayvan arkadaşımız oldu artık. Ee, daha önce izlediğimiz haberlerde ama hani hatırlayacaksınız plajda çalışıyordu. Ee, hemen hatırlayalım o görüntüleri.
geliyor. Var aramızda bir iki tane maymun.
yani böyle. Çünkü hani aynen var var yani var da.
Çocuklarla birlikte. Burak var. <laughs> Evet Şule abla, sorduğun sorunun cevabını hangisini daha sağlıklı aldın?
Valla ikisi de güzel ama ineği bir tık.
Yani değil mi? Faydan olsun.
Tabii.
Aynen.
Bir şeyde faydan olsun.
Aynen.
<laughs> Öyle bir şarkı da vardı galiba.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu videoda e, böyleydi. Mal mısın Sen'in dördüncü bölümünü çektik. Bundan sonra e, bir sürü konsept gelecek. Dışarıda videolar gelecek. Onu söyleyeyim.
Evet, artık beraber olacağız.
Ofis de gelecek. Haftada ikiye çıkartacağız. Gerekirse üç video gelecek haftada. Öyle bir çalışma var şu an.
Ayrıyeten yayınlarıma devam edeceğim arkadaşlar.
Bu arada e, benim iki tane kamera ekibim, üç tane editörüm var.
Twitch, Twitch'te.
Hani o yüzden yoğun çalışıyoruz. Onları o yüzden şey yaptım. Şimdi altına yazmayın. Abi böyle yapıyorsunuz kötü olmasın falan filan. İzleyin. Eğlenirsiniz yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bye.